Bu tek Türk şehri hiçbir yerden maddi yardım görmeksizin en kahramanlığı ile kendini kurtardı ve gazi ünvanını bilhakkıyla liyakat hak etti. Bu vatanın her şehri, her kasabası ve en küçük köyü Gaziantep'lileri kahramanlık misli olarak alabilirler. Ben bu Anteplilerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Antep'i değil, Türkiye'yi kurtardılar. Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş ve Genel Başkan Yardımcılarım, değerli akademisyenler, yazarlar, kıymetli misafirlerim. Gözü öpülen Gaziantep'lilerin torunları çeteler. Televizyonun başındaki seyirciler, programımıza hoş geldiniz diyor. Teşekkür ediyorum. Kocaeli ile başlayan Bolu, Eskişehir ve Kahramanmaraş'la devam eden, beşincisi Gaziantep'te olan Milli Kahramanlar ve Ehl-i Beyt programına tekrardan hoş geldiniz. 25 Mart 1920. Düşmanlar arabalarıyla cesedimi çiğnemeden Antep'e giremezler. Şahin Bey, bu yiğitleri almak için inşallah buradayız. Yine bir anne, Ayşe anne, yavrum sen bu kadar malı mülkü bırakıp nereye gidiyorsun? Bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Sen deli misin? İşte bir yiğit daha. Molla Mehmet Karayılan. Ana, ana sen doğuda Rusların ve Ermenilerin ne yaptıklarını görseydin, vallahi sen de gelirdin, billahi sen de gelirdin. Bir gazi torunu olarak dedemden bana nakledilen bir anıyı anlatmak istiyorum. 10 aylık harp döneminde zerdali çekirdeğinin içini kurutarak un yapıyorlar, bunu ekmek yaparak yiyorlar. O acı ekmeği, affedersiniz, hayvanın önüne atıyorlar. O hayvan o ekmeği yemiyor. Aç olan o hayvan o ekmeği yemiyor. İşte bu gazilik, bu destan bu şekilde yazılıyor. İnşallah kısmet olursa sayın misafirlerimiz, akademisyenler bu programı almak için gereken anlatacaklar. Beraber olacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.